Merhaba arkadaşlar, bu faizlerin düşmesiyle beraber özellikle de bu borçlanma araçları, bazı borçlanma araçları fonlarında ciddi yükselişler oldu. Birkaç arkadaşımız bu konunun üzerinden geçmemi istedi. Benim de aklımdaydı zaten. O yüzden bu videoyu yapıyorum. Sonuçta borçlanma araçları dediğimiz şeyler arkadaşlar tahviller, bonolar ve de eurobondlar. Şimdi eurobondları geçtik yani çok detaylı videolar yaptık aslında eurobondlar konusunda. Türkiye'nin CDS primine ve de faizlere duyarlı dedik. Bu devlet tahvilleri ise borçlanma araçları fonları, devlet tahvilleri ise daha çok faize duyarlı. Geçtiğimiz bu ay ve de geçtiğimiz ay ne oldu arkadaşlar? Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faizleri biraz düşürdü değil mi? %50'den önce bir %47,5'a ve de şimdi de 2 gün önce de %45'e düşürdü. Ve de bunun arkasının geleceği efendim senenin sonuna kadar işte %30'ları bulacağımız söyleniyor. Peki bunun ne anlamı var? Ben yine bu konuyu görsel olarak anlatacağım arkadaşlar. Tefas'a girdim arkadaşlar ve de dedim ki bana borçlanma araçları fonlarını göster. Eurobondlardan falan hiç ilgim yok. Ve de işte geçtiğimiz ay %7'nin üzerinde getirenler hangileri? Bu bana böylece para piyasası gibi, para piyasası fonları gibi kısa vadeli borçlanma araçları fonlarını bu işin dışında tuttu aslında. Öyle diyeyim ben size. Şimdi borçlanma araçları fonları kimisi efendim uzun vade, kimisi hiç vadeden bahsetmiyor. Önemli olan bir bakalım hangi fon ne yapmış, nasıl davranmış. Şu son ay, geçtiğimiz ay ve de son geçtiğimiz bir yıl içinde. Daha ne zamana kadar? Ta ki aralığa kadar arkadaşlar. Kasım'da ne oldu? Kasım'da Amerika'da da faizleri düşürdüler bu arada. O bizi etkiledi mi? Tabii ki etkiledi. Onu şimdi göreceğiz bir miktar. Şu ekranda ben bu fonları koydum arkadaşlar. TBT, GUV, YOT, AK2, OBI, F3 ve de TZT. Bunların bazısı efendim işte uzun vadelidir. Bazısında vade falan yok. Onu da istiyorsanız bir bakın. Ve de buraya bir de bu bizim para piyasası fonunu koydum. BGP'yi referans olarak. Tamam. Şimdi şu baktığımız görüntü bizim son 2 ay. 21 Kasım'dan itibaren. Niye 21 Kasım? Biliyorsunuz bu Merkez Bankası faiz kararını ayın böyle 21'inde, 22'sinde, 23'ünde falan o civarlarda açıklıyor arkadaşlar. Ve de bu toplantılarda diyorlar ki işte faizleri artıracağız, artırmayacağız, azaltacağız ve de gelecek için biraz tüyo veriyorlar, vermiyorlar falan. Neyse. Ve de bizim buradan gördüğümüz şey, bakın şu günlük grafikler bunlar. Ve de bunu 21 Kasım'daki para piyasası, 21 Kasım'daki toplantı sonrası fonlarda nasıl bir yükseliş olmuş onu bir buradan görüyoruz arkadaşlar. %13 ile Yüzde yaklaşık 8,5 arasında bir yükseliş var. Bu fonlar %10 stopaja dahil. Onu da söyleyeyim. Tamam mı? Yani bu %13 dediği aslında %11,7 net. Şimdi burada ne görüyoruz? Toplantıdan sonra bir sıçrama var arkadaşlar. Daha sonra bir yatay gidiş ta ki bir sonraki toplantıya kadar 25 Aralık. 25 Aralık'ta ne oluyor? Şimdi burada Kasım'da faizler düşürülmedi. Ancak faizlerin düşürülmeye başlanabileceği algısı <laughs> oluştu. Tahmin bunlar tabii ki, spekülasyon. Ve de daha sonra burada bakın 23-25 Aralık'ta neyse ve de faizler düşürüldü. Düştükten sonra arkadaşlar bir zıplama. Arkasından ne oldu? Ayın 23'ü dün yani, değil mi? Dün yine bir toplantı yapıldı ve de faiz bir %0,25 daha düşürülerekten %45'e çekildi. Şimdi %45'e çekildi ve de işte dünkü kapandığı fiyat arkadaşlar öyle bir sıçrama olmadı değil mi? Şimdi ben buradan ne yapacağım? Birazcık daha bir geriye gideceğim. Şimdi Ekim'den bu yana bir bakarsak aslında bir kaybınız yok yani bu fonları almamakla ilgili. Yani ha para piyasasında kalmışsınız ha bu fonları gidip de öncesinden almışsınız. Pek bir kaybınız yok. Peki ben bir de buna bir yıllıklarına bir gitmek istiyorum. Bir yıllık görüntüye. Şimdi bir yıllık görüntüye baktığımızda ne görüyoruz? Şimdi fonların bazıları neredeyse enflasyonun yarısı kadar getirmiş arkadaşlar. Bakın faiz %62 getirmiş. Bazı fonlar bu TBT, herkes TBT'yi soruyor. Niye TBT çok böyle sükse yaptı ya? TBT %30'da kalmış. Bunları stopajı düşeceksiniz. TBT %30'da kalmış. İşte AK2 falan filan. GUVH %26'da kalmış. Yani bunlar faizin yarısında kalmışlar. Peki neden? Faiz artışları en son Mart'ta yapıldı arkadaşlar. Mart'ın sonunda faizler yendi ki bu kadar. Bu arada bu GUV diğerlerinin gerisinde neden? Çünkü 26 Mayıs'ta kurulmuş bir fon. Tamam, çok güzel. Ve de Mart'ın sonunda faizler %50'ye çıkarıldı. Ondan sonra sabit gidiyor. Bu fonların değerleri artıyor. Neden artıyor? Sonuçta bunlar arkadaşlar içinde devlet tahvilleri var. Faiz topluyorlar değil mi? Faiz topluyor. Ama öyle canavar bir artış yok. Peki ne oluyor da bunların fiyatları böyle aşırı yükselmeye başlıyor? Kasım'ın başından itibaren bu para piyasası fonlarında hareketlenme başlamış. Yani bu fonların fiyatları efendim faizler düşürülünce niye yükseliyor? Yani çok basit arkadaşlar. Fon yöneticisinin canı nasıl istiyorsa ya da şartnamelerinde de bir şey olabilir. Belli uzunlukta bir vadeli fonları ellerinde tutuyorlar arkadaşlar. Yani bu uzun vadeli olabilir, 10 yıl olabilir, 5 yıl olabilir, 3 yıl olabilir, neyse. 1 yıl olabilir para piyasası gibi. Ondan sonra Bunları ellerinde tutuyorlar ve de işte vadesi, yani bunları alıyorlar, satıyorlar sonuçta. Bunların fiyatları yükseldikçe, düştükçe. Şimdi bu geçtiğimiz dönemde bu %50'den mesela piyasaya sürülen tahvilleri bunları aldılar, topladılar değil mi? <clears throat> Ve de dendi ki şurada işte Aralık toplantısında, Aralık sonunda faizi düşürüyoruz. Faizi düşürüyoruz demek ne demek? Bundan sonra devletin ya da özel kurumların, özel şirketlerin çıkaracağı tahvillerin faizi daha düşük oluyor arkadaşlar. O zaman sizin elinizdeki eski tahvillerin daha fazla faiz veriyorlar ya, onların değeri yükseliyor. Onlara bir talep geliyor ve de onların fiyatları yükselmeye başlıyor. Ve de bunun böyle gideceğini düşünürseniz, mesela bu yılın sonunda faiz %30'a düşürülecek. Bu ne demektir? Bu elinizde eskiden %50 faiz veren tahvillerin değerleri artacak arkadaşlar. Onların fiyatları artacak. Değil mi? Çünkü şimdi siz yeni tahvil mi alırsınız %30'dan, yoksa atıyorum işte %50 veren bir tahvili mi tercih edersiniz? Yani sonuçta faizler düştükçe bu eski tahvilleri, zamanında alınmış bu tahvillerin, yüksek faizli tahvillerin fiyatları da yükseliyor arkadaşlar. Bu böyle. Şimdi bundan sonra ne olacak? Bundan sonra ne olacağı tamamen bundan sonraki faizlerin ne olacağı ile ilgili. Aylık görüntüye dönersek, Merkez Bankası bundan sonra hangi günlerde bu para piyasası yani faizleri açıklayacak tekrar. Şimdi buraya baktığımızda ne görüyoruz arkadaşlar? 23 Ocak, Ocak sonu, daha sonra 1,5 ay sonra, 1,5 ay, 1,5 ay, 1,5 ay, bu böyle gidecek. Yani eğer enflasyon düşerse ya da eğer canları isterse faizleri düşürmeyi, enflasyon yüksek kalsa bile olur. Faizler düşürüldükçe eskiden çıkarılmış yüksek faizli tahvillerin fiyatları yükselecek arkadaşlar. Yani bu yükselme faizler düşürüldüğü sürece devam edecek. Buradan ne diyoruz? Şimdi bir defa ben şunu söyleyeyim. Tahmindir sadece. Şu ilk iki Kasım ve Aralık, şu bir aylık. Şu Kasım ve Aralık'ta dörder hafta arayla düşürülme yapıldı değil mi? Çok güzel. Ben bu yükselişi, yani şu yaklaşık işte %8'lik, %9'luk yükselişi önümüzdeki bir ayda beklemiyorum. Önümüzdeki 1,5 ayda da beklemiyorum. Yani şuradaki şu 8 hafta içinde iki defa faiz indirimi sıkıştırıldı. 0,25 puan. Şimdi 7 Şubat'ta eğer enflasyon raporu derse ki o enflasyon düşüyor, çok iyi, süper. O zaman ne beklerim ben? Hemen ertesi günü bu tahvillerin fiyatlarını, niye? Faiz indirim beklentisi var değil mi? Hele bir de enflasyon olur olur da mucizevi bir şekilde bayağı bir düşerse Bu tahvillerin belki de fiyatları daha da artacak. Niye? Belki de Merkez Bankası diyecek ki %0,25 değil de 0,50'ye düşüreceğiz faizleri. O zaman bu fonlar daha da. Ama enflasyon durduğu yerde durursa arkadaşlar, yani şu an kaç? Yüzde işte 40-45. Eğer o seviyenin altına düşmezse o zaman bu faiz tamamen devletin keyfine kalıyor. Düşürmek isterlerse düşürürler. Dokunmak istemezlerse de dokunmazlar. Bu fonların fiyatlarında bir dönem nasıl hiç artış olmadı? O zaman da artış olmayabilir. Yani olur da varsayalım enflasyon tekrar yükselmeye başladı. Eyvah. O zaman ne olacak? Belki de bu fonların fiyatları biz yerinde saymaya bırakın tekrar düşmeye başlayacak. Tamam. Yani çok beklenmiyor. Ancak ihtimal var. Sonuçta Trump geçen gün açıklama yapmış. Yine ne demiş? Petrol çok pahalı. Petrol fiyatını düşürmemiz lazım demiş. Bunu işte OPEC aracılığıyla yapacağız. Ve de petrol fiyatının düşmesi Türkiye'nin lehine. Trump yine ne demiş? Rusya'daki savaş çok uzadı, artık bitirmemiz lazım demiş. Ve de bu Rusya'da savaşın düşmesi yine ne olacak? Petrol fiyatlarını düşürmeye, doğalgaz fiyatlarını düşürmeye. Yani dünyadaki, bütün dünyadaki enflasyonu dizginlemeye yardımcı olacak. Biz bundan herhalde, faydalanacak olan ilk ülkelerden biriyiz diyorum. Bu benim şahsi amatör yatırımcı yorumumdur. Bu işin profesyonellerini de bir dinleyip de onların kesinlikle yorumlarını, geleceğe yönelik yorumlarını almak lazım. Biz burada bakıp da geçmişte ha şu olmuş bu olmuş deyip maç bittikten sonra yorum yaptık. Ancak ben bu eğer alınacaksa, yani bugün de alınabilir. Ancak bu Şubat ayındaki çok da uzak değil arkadaşlar. Sadece 2 hafta. Enflasyon, yüksek enflasyon bu halkın başındaki en büyük dertlerden birisi. Bizim derdimiz olunca herhalde hükümetin de derdi. Değil mi? Sonuçta onların amacı halka hizmet. Enflasyon yıl sonunda %30'a düşmesi, hatta %20'ye düşmesi bence muhtemel. Eğer yapmak istiyorlarsa, yani gerçekten devlet hakikaten enflasyonu düşürmek istiyorsa düşürebilir bence. Ama bu sadece faizlerle de ilgili olacak bir şey değil arkadaşlar. Paraları çarçur etmeyecekler. Gereksiz yerlere, ekonomi, her şeyin başı ekonomi arkadaşlar. Ekonomiye hiçbir katkısı olmayan harcamaları kısacaklar. Yani gereksiz yere milletin paralarını, insanların, vatandaşın paralarını çarçur etmeyecekler. Bu da böyle. Ama 20'ye düşürebilirler mi? Düşürebilirler arkadaşlar. Bizim neyimiz eksik? Yani Türkiye Cumhuriyeti var ya, biz Osmanlı torunlarıyız falan filan. Yani Türkiye Cumhuriyeti neyimiz eksik diyorum. Yani bizim ne kabahatimiz var diyorum. Türkler Yani bizim bir eksiğimiz mi var arkadaşlar? Türklerin. Yani bu ülkede hep gururla şey yapıyoruz işte, ne medeniyetler geçti. Yani bugünkü halimiz iyi değil tabii ki. Neyse, bunu da düşürebilirler. Ve de yani gelecek ne? Bence bir miktar alınabilir diyorum. Ne zaman alınabilir? Merkez Bankası enflasyon açıklaması ne zaman yapacakmış? 7 Şubat. 7 Şubat'tan önce, böyle 1-2 gün önce, hele bir de şu fiyatlar hafiften de düşüyor gibi olursa alınabilir arkadaşlar. 7 Şubat'a ne kadar var? Çok fazla bir zaman yok. Sadece 2 hafta var arkadaşlar. Yani 2 hafta, önümüzdeki hafta, 2 hafta bu fonların fiyatları ne kadar artar bilmiyorum. Ancak tek bildiğim şey şu faiz fonunun, para piyasası fonlarının önümüzdeki 2 hafta kar ettireceği. O garanti. Evet. Umarım faydalı olmuştur.